Şu saatten sonra canını düşünen soysuz köpektir. Ya devlet paşa, ya kuzgun leşe.
Benim taburumdan bir tane vatan haini, cumhuriyet düşmanı, hükümet düşmanı çıksaydı Ankara'yı yerle bir edecek.
Tam iki yüz tank Ankara sokaklarına çıkacak ve kritik noktaları ele geçirmek için katliam yapmaktan çekinmeyecekti. Ankara Etimesgut Zırhlı Birlikler Komutanlığı'nı ele geçiren cuntacılara vatansever askerler karşı koydu. Tankların çıkışına izin vermedi. Ölüm tehlikesine rağmen geri adım atmadılar. Tankları halkın üzerine sürün diyen cuntacı subayları tek tek gözaltına aldılar. Zırhlı birliklerde asker tarafından kayda alınan görüntülerde kahraman askerlerin anlattıkları darbe girişiminin nasıl gerçekleştiğine ışık tutuyor.
Bir tane şey, tümen komutanın arabası geldi. İçinden tümen komutanın yerine bir tane tuğgeneral çıktı. Ben bunu tanımıyorum dedim. Kendi tabur komutanım vardı. Komutanım benim amirim sadece sizsiniz, ben diğerlerini tanımıyorum. Ben bunlardan emir almam dedim. Bütün personelimi aradım. Benim sesimi tanıyorsunuz. Benim haricinde hiç kimseden emir almayacaksınız. Tanklar benim haricinde hiçbir yere hareket etmiyor.
Cuntacılar bazı tankları birliğin nizamiyesine kadar getirdi. Ama kahraman askerler tankları bozarak çıkışlarına izin vermedi. Darbeciler onlara ve halka ateş açtı.
Üzerimize ve halka ateş ettikleri için, milleti galyana getirdikleri için, e, tümen komutanının görevden uzaklaştırılması, devletin bölünmez bütünlüğünü e, etkisiz hale getirmek için G üç piyade tüfekleriyle hem halkın üzerine hem üzerimize ateş ederek bizi darp etmeye çalıştı.
Peki ben çıkmasaydım, araya İsmail Binbaşı girmeseydi beni vuracaklar mıydı?
Vuracaklardı.
Zırhlı birlikleri ele geçirmek isteyen cuntacıların başında Tuğgeneral Ahmet Bircan Kirker vardı.
Burayı yönetim ele geçiren Ahmet Bican Kırker Tuğgeneral toplantı salonuna geldi. Tabur komutanları, alay komutanları toplantı dedi. Bu esnada tanklar Nizamiye'deydi. Nizamiye'deki tanklara verilen emir şu: Nizamiye'deki kalabalığı yarın geçin.
Koş tankı durdur.
Cemal Bayım orada kesinlikle dedi. Ben sivil halkı yaramam. Sivil halka neye karşılık? Ne yaptı bunlar? Niye düşmanımız? Aynen bu şekilde cevap verdi.
Cuntacıların ilk ifadeleri de orada alındı.
Tümenimize niye geldiniz? Sizi kim görevlendirdi?
Bir yazılı emir olduğu söylendi.
Evet.
Onun üzerine
Buraya geldiğinizde e, size verilen emir neydi?
Zırhlı Birlikler Tümen Komutanı ee, Akıncılar bölgesindeki dördüncü Anajet Üs Komutanlığı'na götürmek.
Ne hedefleniyordu?
Bazı kontrol noktalarının yani kontrol altına alınması şeklinde.
O anlara tanık olan astsubaylar da konuştu. Tankları bozduklarını anlattı.
Tankları çalıştırın, tanka binin, halkın üstüne sürün, ateş ederek gidin dediniz. Ve ben buna şahidim.
And içer misin?
Bizzat ant içerim şerefin üzerine yemin ederim.
Ve hiçbir tank şoförü o tanka binmedi. Çünkü biz o tankları bozduk bozduk, haberiniz yok.
Kahraman astsubayların cuntacı albaylara tepkisi de sertti.
Niye böyle oldu biliyor musunuz? Ben çünkü bu milletin ekmeğini alnımın teriyle kazandım. Ben on üç yaşından beri bu memlekete hizmet ediyorum. O zaman şerefsiz olmadım. Ne olursa olsun da bu memlekete hizmet ettim. Siz de yapmaya lazım dedim bana. Aynı hedef, aynı şeyi gözetiyoruz dedim. Abi seninle ne aynı hedefimiz olacak bizim ya? Sen şerefsiz, vatan haini tekisin. Ekmeğini yediğin insanlara yapılır mı bu ya? Yemeğini yediğin kaba tükürmüşsün, benimle aynı hedefi gözetiyormuşuz.
Darbecilere karşı operasyon sürerken EDOK Muhabere Destek Sistemleri Komutanı Korgeneral Metin İyidil kışlaya geldi. Duruma el koymak istedi. Gerilim yükseldi.
Şu anda Metin Paşa'nın tutuklamaları engelleme yetkisi yoktur. Ben altı bin dört yüz on üç sayılı disiplin kanununda yazan bir kuralı icra ediyorum. Gidip durumu yerinde istişare edeceğim. Gerekirse Metin Paşa'yı da tutuklarım.
O tutuklamadı ama daha sonra EDOK'a yapılan operasyon sonrasında İyidil de gözaltına alındı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ankara